Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak. İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Güzel bir hafta olsun. Ve kanalımıza destek olmak isterseniz de lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutarak anında bildirim alacaksınız. Ve tabii ki kanalımıza destek olmanız çok önemli sevgili arkadaşlarım. Neticede emek veriyoruz ve bu emeklerimin karşılığında sizlerden görmek istiyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Bu fincanı açtığım andan itibaren bu fal sizin olacak. İnşallah size güzellikler katsın, güzellikler getirsin. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler verilmiş bir bakalım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Şimdi arkadaşlar bakın, iki kafa tek vücut gördüğünüz gibi. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlarım. Bu uzun zamandan beri beklenen bir görüşme. Anne kız, anne oğul olarak da düşünebilirsiniz. Çoktan beri aranızda mesafe vardı. Yol olarak belki konuşmuyordunuz, bilemiyorum arkadaşlarım. Ve bu yakın zamanda bir kavuşmayı gösteriyor. Ve bu kavuşma uzun zamandan beri sizin beklediğiniz kavuşma diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bütün sıkıntınız sanki bu konuşmadan sonra dağılacakmış gibi duruyor. Bakın hanenizin içine bakın. Bakın yüreğinize bakın. Nasıl bir oyuk, nasıl bir çukur içine gelmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sanki dipsiz bir kuyu gibi. Sizi atmışlar oraya. Çıkmak için çabalıyor gibisiniz arkadaşlarım. Ve siz çabaladıkça, sanki o ışığı gördükçe yukarıdan birisi sanki sizin üzerinize bastırıyor da sizi aşağıya doğru itiyor gibi. Ne olursa olsun buradan çıkacaksınız bir kere. Bunun oluru yok. Bu bir. İkincisi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada M harfli olan bir bayan belirdi. Şimdi bu M harfli olan kişi sizinle ilgili size karşı bir çekememezliği, bir kıskançlığı var. Ben inanıyorum ki söylediklerinin birçok şeyi yalan, yanlış, iftira, dolan. Çünkü bunu neden söylüyorum? Siz onu çok fazla ciddiye alıp kendinizi üzüyorsunuz ama bu kişinin yapısı gereği sadece sizle alakalı değil, birçok kişiyle alakalı bazı kötü yorumlarda bulunduğu görünüyor. Ve bu kötü yorumlar tabii ki dönüp dolaşıp bir gün sahibini muhakkak bulacaktır. Önemli olan bu kişiyle kendinizi eşit ya da denk tutmamak ve bu kişiyle muhatap olmamak. Şimdi bir erkek düşünün.
Uzun boylu, esmer bir erkek. Burnu hafif bir uzunluğu var arkadaşlar. Ve arkasında bu iki tane kadını bırakarak bir yere gitmiş. Bir yola çıkmış. Yurt dışı olabilir, belki yurt dışında çalışıyor ya da başka bir şehirde olabilir arkadaşlarım. Başka bir şehire çalışmaya gitmiş. Ama yatıyor kalkıyor, bu geride bıraktığı iki kişi, belki biri annesi, biri eşi ya da eşi kız çocuğu da olabilir. Aklı fikri onlarda. Yani bu ayrılık bence uzun sürmeyecek. Çünkü bu kişi kesin dönüş yapmayı planlıyor. Her şeyi bırakıp kesin dönüş yapacak. Uzun zamandan beri de bunu düşünüyor ama ilk başta geldiği zaman orada işini hazır etmek istiyor. Yani geldiği zaman boşta durmak istemiyor. Ve bu yüzden oradan da sürekli bir telefon trafiği içinde bu erkek. Ay, birisinin saçlarından tutmuşsunuz, boğazını sıkıyorsunuz. Ve bunu uzun zamandan beri o kadar çok yapmak istiyorsunuz ki. Yani bu sizin sevdiğiniz kişiyi almış. Sevdiğiniz kişi ona gitmiş. Ve sizi geride bırakmış. Bütün varını yoğunu bu diğer kişiye veriyor arkadaşlar. Ve siz bu kişiyle çok uzak oturmuyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Çok uzak oturmadığınız için de sanki bu durum elinizin altında gibi sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim. Burada o kadar aslında anlam veremediğim bir durum yaşanıyor ki. Şimdi siz bu olayı yaşarken sizin karşınızdaki kişi hiçbir şey olmamış gibi sadece uzaktan izleyecek. Ve bu sizi aslında daha çok üzecek. Sanki o da bunu bekliyormuş da ona fırsat doğmuş gibi. Aslında bu iki kadından da ayrılacak bu erkek. Tamamen ayrılacak. Ve bunu çünkü yani huylu huyundan vazgeçmez. Gördüğüm kadarıyla sürekli böyle şeylerle uğraşıyor. Bunları düşünüyor. Aklından fikrinden sürekli bu tip şeyler geçiyor. Ve o yüzden bu iki kadından da vazgeçecek, bırakacak. Kendi yoluna bakacak. Tabii ki böyle niyetle çıkılırsa eğer bu kişinin bir başka kişiyi bulması çok da zor olmayacak gibi görünüyor arkadaşlarım. Yani siz kurtulduğunuza dua edin. Bu kişi değişmez. Siz evliliğinizi 100 yılda sürdürseniz, bir asırda sürdürseniz bu kişi değişmez arkadaşlar. Şimdi dur diyor, gitme. Yani sanki ellerini siyah bir ceket giymiş bir erkek var. Bütün sıkıntıyı siz onun üzerine atmışsınız. Sevgili bayan takipçilerim, siz önünüze bakıyorsunuz. Şu anda bir iş başında görüküyorsunuz. Önünüzde sanki böyle bilgisayar var, çalışıyorsunuz. Kafanızı o şekilde boşaltmaya çalışıyorsunuz. Bu erkek sizin arkanızdan gitme diye size yalvarmış ama siz gitmişsiniz. Ve iyi ki de öyle yapmışsınız. Çünkü neden? Ciddiyet istediniz, ciddiyeti göstermedi. Evlilik istediniz, buna yanaşmadı. Tabii ki siz de ne zamana kadar onu bekleyeceksiniz ya da ne zaman onun fikirlerinin değişmesini bekleyeceksiniz. Bunu beklemek de böyle denizin içinde kum tanelerini ayıtlamak gibi bir şey arkadaşlar. Ve o yüzden de artık yolunuza bakıyorsunuz ve zaten şimdi kendinize geldiğinizi hissediyorsunuz. Demek ki bu kişi sizi birçok konuda engelliyormuş. Engellediği için şimdi artık siz kendinize geldiniz ve bundan sonra önünüze daha güzel nasipler çıkacağına inanıyorum arkadaşlarım.
Burada bir çiçek, bir gül düşünün ama sanki bu çiçek yürüyor. Ve bu gül konuşuyor arkadaşlar. Ve bu gülün konuşması size bazı müjdeleri de getiriyor. Kırmızı gül arkadaşlar haberdir zaten, tez haberdir. Size zaten bir duyumlar alıyorsunuz bugünlerde. Bu duyumlardan yola çıkarak beklemedesiniz şu anda. Yani tam bir adım atmıyorsunuz, tam bir hamle yapmıyorsunuz. Sadece emin olmak istiyorsunuz ve emin olduktan sonra da bu yolda ilerlemek istiyorsunuz. Yalnız karşınızda sürekli durmadan konuşan böyle ördek ağızlı bir kadın var. Cak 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 cak. Yani zaten orada burada yoruluyorsunuz. Bir de bu kadının konuşmaları, tavırları sürekli memnuniyetsiz bir insan var. Yani siz bunu memnun etmek için uğraşıyorsunuz ama nafile. Bu kişi pek de memnun olacakmış gibi durmuyor. Çünkü sizin ne yaparsanız yapın, yaptığınız her şeyin hep bir fazlasını istiyor. Hep bir fazlasını isterken ne oluyor? Sizi yoruyor. Ve yorgunluğunuzu artık bu öfkenizi başka insanlardan çıkartmaya başladınız. Yani gün içinde aslında kafanız o kadar çok ağrıyor ki hani yarın şu işi yapacağım diyorsunuz, yapamıyorsunuz. Çünkü başka şeylerle uğraşmaktan. Yani ne oluyor bu sefer? Planlarınızı şaşırıyorsunuz. Yapacak olduğunuz işleri unutuyorsunuz. Ya da canınız istemiyor çünkü kafanız o kadar yoğun ki. Ve bugünlerde de üzerinizde bir baş ağrısı var. Bu baş ağrısı olduğu için de aslında bir şey yapmak istemiyorsunuz açıkçası. Sadece yoğunlaştığınız çocuklarınız varsa eğer çocuklarınıza bugünlerde daha yoğun davrandığınızı görüyorum. Artık neyle alakalı bilemiyorum ama davranışlarınız biraz yoğunlaşmış çocuklarınıza karşı. Şimdi burada boynu bükük bir çocuk var. Boynu bükük bir çocuk. Yani bu çocuk ya anneden ya babadan, ya bu anne baba ayrıldı, bu çocuğa olan oldu. Sevgi eksikliği var ve siz bu kişiyi bir psikiyatra götürmeye karar verdiniz ya da bir pedagog, bilemiyorum arkadaşlarım. Davranış şekillerinde bazı bozukluklar ya da öfke nöbetleri gibi ya da ağlama krizleri gibi benzer durumlar yaşıyorsunuz. Ne yapacağınızı açıkçası şaşırdınız ve bu yüzden destek almaya karar verdiniz. Bu desteği de en kısa zamanda alacaksınız. Alın ki tam da yetişirken böyle güzel güzel büyürken çok güzel düşünebilsinler. Yoksa gerçekten sağlıksız büyüyorlar ve bu ileride devamlı önüne çıkacak bu kişinin arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız arkadaşlarım, göstereyim. Oh, gözyaşları şelale, beklenmeyen bir nikah. Beklenmeyen ani bir nikah. Yani şöyle düşünün, bir hafta 10 gün önce nişan yapılmış, söz yapılmış ve şimdi de nikah yapılacak. Ya da bir gün önce bile nişan sözü olmuş olabilir arkadaşlarım. Çok acil bir nikah var. Şimdi bu nikah bazı sebeplerden dolayı hem eş tarafından baktığım zaman bazı sebeplerden dolayı gerçekleşecek. Tabii ki bu nikah ama her iki taraf 2-3 defa ayrılmış, tekrar bir araya gelmiş ve sanki olması gereken bu yapılması gereken şey daha önce yapılması gerekiyormuş da geç kalınmış gibi arkadaşlarım.
Ve ani bir nikaha katılacaksınız. Az ve öz aile arasında, belki bu sizin nikahınız bile olabilir. Belki çok geç kalınmış bir şey. Ama ocağa kadar dediğim gibi bu evlilik, söz, nişanla alakalı sürprizleri bekleyin arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Ocak ayına bir bakmışsınız ki sözlü, bir bakmışsınız ki nişanlı ya da bir bakmışsınız ki evli girdiniz. Hepiniz hakkında hayırlısı olsun inşallah. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Şimdilik benden bu kadar sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, videomu izlediyseniz beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Beğenin ki videolarımız daha çok izlenmelere kavuşsun arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.